harun Reşit, Behlül Dana kardeşini tanırsınız, saf, meczup birisi. Dedi ki şuna hem bir iş vereyim, üç beş kuruş kazansın, hem de bir iş yapmış olsun. Behlül dedi, ben seni çarşıya zabıta olarak tayin ettim, bir de maaş vereceğim. Vazifem ne kardeş? Gideceksin, hile yapanlar varsa tespit edip cezalandıracaksın. İyi dedi. Behlül çıktı çarşıya bir fırıncıya uğradı. Kardeş işler nasıl dedi. Ya sorma dedi ya. İpin iki ucunu bir araya getiremiyorum ya. Senelerdir bu meslekte devam ediyorum. Şöyle sıkıntıdayım böyle. O olan laf dinlemiyor. Hanımın listesi bitmiyor. Adam şikayet üzerine. Şu ekmeği ver bakayım dedi Behlül. Ne kadar bu ekmek? Bir kilo. Teraziye koydu ki 900 gram. Ha, İşin nereden geldiğini anladı. El salladı. Allah işini rast getirsin. Bir başka fırınca gitti. İşler nasıl kardeş? Hayatından memnun musun? Elhamdülillah. Başlayalı 5-10 sene oldu ama Allah evde de verdi, araba da verdi. Evlatlarımdan memnunum, hanımımdan mutluyum. Kardeş bu ekmek kaç gram oldu dedi. Bir kilo. getirdi teraziye koydu ki tam bir kilo. Behlül hemen Arun'un reşide koştu. Dedi ki kardeş işi bitirdin bana bana boşuna maaş ödemedin. Dedi. Ya ne çabuk bitirdin ne yaptın? Vallahi bana gerek yok. Ben çarşıyı kontrol ettim. Sahtekar sürünüyor, dürüst adam yürüyor dedi. Dürüstlük büyük bir sermaye. Herkes sever dürüstlüğü. Yapmak zordur. Faturası vardır ama faturaya katlananı bir gün güldürür. Sahtekarlık bir şeyler kazandırır ama bir gün ağlatır.